Minecraft'ta yapmaman gereken 5 şey. 1 numara. Nether ve sonda asla uyuma. Ben bunu deneyerek öğrendim ve tavsiye etmiyorum. 2 numara. Nether'da asla water clutch yapma. Nether'a su koyulmadığı için su buharlaşacak ve sen de büyük ihtimalle yere çıkılıp öleceksin. 3 numara. Asla altın kazma. Altını kazdığın için ne olduğunu göremeyebilir, lava ya da çok yüksek bir yerden düşüp ölebilirsin. 4 numara. Asla piglinlerin yanına altınsız gitme. Yanında altın olmadığı için piglinler seni düşman görüp sana saldırabilir. Veya altın bir zırhın olmasa bile altın atarak piglinlerin dikkatini dağıtabilirsin. Bu yüzden Nether'da yanında muhakkak altın bulundur. 5 numara. Asla Deep Dark'ta koşma. Sculk sensörleri sen koştuğunda seni algılayıp Warden'ı çağıracaktır. Warden da büyük ihtimalle senin sonun olacaktır.